İnsan güçlerine çekmeye çalışıyorlar. İnsanların mağduriyetlerini evet öğreniyorlar.
Evet, öğrencisin.
Tamam, size bir derdim yok, siz orada duruyorsunuz.
Ben de öğrenciyim. Ben kimliğimi de göstereyim. Dibimde duramazsın. Nasıl dibimde duramazsın? Burası göstermeyeceğim kimliğimi.
Göstermeyeceğim.
Göstermiyorsan kalk git arkadaşım. Ne işin var senin burada? Hayır yani kayıt yerin gerçekten mekanda senin ne işin var ya?
İkisini beraber alalım. Güvenlik gelsin. Güvenliği çağırabilir mi biri? Güvenlik gelsin mümkünse şu cemaatçileri buradan alsın.
Evet, biri güvenlik çağırabilir.
Aa sen dün geçen sene de vardın ya.
Evet, geçen yıl da inkar etmiyor zaten
Sanıyorum.
Evet doğru, hatırlıyorum hatırlıyorum.
arkadaşlar. Yurtlarımız daha güzel diyorlar.
Rabia mıydı? Birinin yok, Rabia değil.
Bütün dünyadan insanlarla iletişime geçtiğini falan anlatıyordu
Münevra mıydı? Bir şey kaydediyordu.
Evet, tek misiniz?
Dilruba da olabilir.
Dilruba.
Dilruba vardı bir
Dilruba.
Ne yapıyorsunuz?
tane.
Evet, lütfen.
Gidelim öğretmenim.
Gidelim bence de.
Niye kaçıyorlar?
Niye kaçıyorsunuz ki yani?
Gerçekten mi?
Aa, yalanlarla.
Aa, ben de kim ya? Ben çok şaşırdım.
Bizim
Merhaba. Merhaba. Ya.
Evet.
Yani duyuyorum.
Maşallah hala.
Evet, burada güvenlik var mı?
Çekmeyi vermeyin.
Evet, neredeyse var. Ve de müdahale etmiyorsunuz. Geçen yıl da arkadaşlar geldi ve daha demin cemaatçi olduğunu kendi ağzıyla söyledi.
Evet,
Buradan uzaklaştırır mı?
Ama gel.
Öğrenciymiş, evet. Bu yıl gelen cemaat yeni kayıtlı. Velimiz burada cemaatçi söyledi zaten.
Arkadaş.
İkna
Ya
İnkar Cemaatçi.
rahatsız oluyorum ben, şu yapılandan rahatsız oluyorum. Arkadaşlar her sene rahatsız oluyoruz.
Gidelim.
Arkadaş her sene geliyor burada konuşuyor.
Buyurun. Ya ben buluşup geliyorum.
Her sene öğrenci kaybediyor.
Sana buyurun. Ya inkar etmiyor zaten buluşup geliyorum.
Bana ne değil. Bizim, bizim, bizim burada savunmaya çalıştığımız bir var.
Ya beni istersen inkar etmiyor.
İşte değil, öyle değil, öyle değil.
Sana ne veli istersen.
Biz, tamam biz şöyle, biz cemaatlere ODTÜ'de çalışma yaptırmıyoruz.
İnkar etmiyor arkadaş zaten. Buluşup geliyorum.
Ben
Yaptırmıyoruz.
Ben Cemaat
Tamam, ben de senin seni ilgilenmiyorum. Ben
inkar etmiyor arkadaş zaten biliyor.
Bunun tartışmasını yapıyoruz.
İnsanların hepsiyle sen aynı fikirdesin.
Evet, ya ben, ben, ben sana sadece kendi fikrimi söylüyorum. Biz ODTÜ'de cemaatçilere örgütlenme imkanı sunmuyoruz.
Yanlış bilgilendirme yapıyorlar burada.
Vermiyoruz yani. Bu arkadaşın ne dediği önemli değil benim için.
Yapıyoruz.
Hayır, bu yıl gelenlerin hepsi ODTÜ'lü
Kayıt yaptıramayacak.
Ya biz kayıt yaptırmıyoruz,
Tamam hocam.
olduğu için size göre ilerliyor.
ona bir şey demiyoruz. Arkadaş sen, sen ben bu ODTÜ'de geçen sene kaç kere konuştum ya.
Cemaatçiler tamam biz yapıyoruz.
Bu arkadaş burada mesai harcıyor.
Demek ki geçen sene sen de buradaydın.
Ne yapıyor sence bu arkadaş?
Sen de buradaydın.
Tamam, evet ben zaten söyledim, ben şu saatte çalışma yapıyoruz hocam biz.
Biz çalışma yapıyoruz zaten ya. Biz çalışıyoruz.
Çok kötü yerlere bak. Ne demek?
Ne? Yani tehdit ediyor zaten ya, tehdit ediyor.
Hayır yani bir müdahale etmeyecek misiniz? Bu resmen bir tehdittir yani.
Arkadaşlar
Varacağı yere gidelim ya.
Eşlik edelim.
Nisa size gelebilir misiniz? Şikayet ediyoruz.
Çekim yapmayın lütfen.
Yani bu güvenlik.
Tamam hocam. Tamam.
Yok.
Ne kadar güzelmişsin ya.
Ya benim sizinle derdim yok. Benim arkadaşlar.
Beraber.
Benim beraber.